Bu imzalar var. İmzalar kimin imzaları?
İmzalar. Okan imzalar kimin? Ndiaye, Muslera, bu kim? Mariano.
Gerçek imzalar değil mi?
Gerçek imzalar tabii.
Bunun için bayağı uğraşmış olmaz.
Evet.
Genel bir lig durumu özeti istesek sizden.
E, ligimiz şu an e, büyük takımlar maalesef hani istenen performansı sergilemiyorlar ama e, şu an yine en iyi futbol oynayan tabii ki Galatasaray. Hem yurt dışında bizi Türkiye'yi puan anlamında hem puan kazanıyor hem de Türkiye'de şu an çok iyi durumda ve bugün de Allah'ın izniyle güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum ben.
Valla bugün akşam Fener Galatasaray'la çok heyecanlı. Ama akşam Fener yenecek diyorum. O maç iki bir bitecek diyorum.
Lig bizim için pek iyi gittiği söylenmiyor Avrupa'daki gibi. Ama bizle birlikte Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da kötü gitmesi bizim işimize geliyor. Yani Trabzonspor biraz önde götürüyor ama ben ikinci yarı yapacağımız transferlerle arayı kapatıp şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Genel bir lig durumu istesek senden özet.
Ya şimdi lig durumu ee, bu maçı alırsak Galatasaray Trabzonspor'a yaklaşır. Trabzonspor'la makası ne kadar kapatırsak o kadar iyi. İnşallah da kapatırız.
Beşiktaş sence toparlayabilir mi?
Beşiktaş toparlayamaz. Beşiktaş artık geçti. Beşiktaş balonu patladı. Sergen Yalçın'da balon çıktı, Beşiktaş'ta balon çıktı. Avrupa'da da gördük, ligde de gördük.
Ya Beşiktaş'ın toparlanması bu kadar kolay olmayacak. Çünkü geçe, geçen seneki Beşiktaş'tan pek bir eser yok. O yüzden toparlanmasının zor olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş da var. Hani onlar biraz geride kaldılar. O konu hakkında düşünceniz nedir?
Sergen Hoca bu sene Şampiyonlar Ligi'nden maalesef e, istediği sonuçları alamadığı için e, bu bunu e, takımda et, etkilendi. Bu sebepten dolayı da Beşiktaş'ta şu an bir düşüş var. Ama her zaman onlar da şu an kadroları iyi bir kadro. Onlar da ilerleyen zamanlarda toparlayacağına inanıyorum.
Beşiktaş zor, çok zor. Beşiktaş beş haftadan üç haftadan beri top oynayamıyor Beşiktaş şu anda. Beşiktaş'ın durumu sıkıntılı yani. Çok zor yani Beşiktaş.
Ben bir Trabzonsporluyum aslında. Daha doğrusu memleketim de Trabzon. Galatasaray'dan sonra tabii ki kim e, şampiyon olmasını isterseniz ben tabii ki gönlüm her zaman Trabzonspor'dan yana.
Yani Trabzonspor şampiyon olsa üzülmezsiniz. Kim şampiyon olur?
Vallahi şu anda e, iki, dört, altı, dokuz puan Fener geride. İkinci ligden sonra belli olur, her şey ortaya çıkar. Beşiktaş yenildi. Başakşehir yendi. Emre Belözoğlu şu anda beşte beş yaptı. Trabzon şu anda iyi gidiyor ama daha belli değil yani.
Beşiktaş toparlayabilir mi sence?
Trabzonspor Ligi'nin ikinci yarısı kesilir. Galatasaray Allah'ın izniyle Avrupa Ligi'nde ligi de çok iyi götürür inşallah.
Daha devam edeceğini düşünüyorum çünkü güzel top oynuyorlar, güzel transfer yaptılar, güzel takım kurdular. Fakat ikinci yarı büyük takımların yapacağı transferlerle şekillenir diye düşünüyorum.
Galatasaray zaten bu sene
Kadar boyu
Kesin yüzde yüzü şampiyon.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim yani. Şu an Türkiye'de Galatasaray'ın önünde durabilecek, en çok zorlayacak bir tek Trabzonspor var. Ama ben yine Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanıyorum.
Trabzonspor şampiyon olabilir mi? Hani çünkü geçen seneden de böyle bir yaşadık, böyle bir olay var.
Yıllardan beri olamıyor. Eğer biz biz olamıyorsak inşallah Trabzonspor şampiyon olsun istiyorum.
Galatasaray senin için ne demek?
Galatasaray benim için hayat. Hayatım, ömrüm. Yaşama sevincim.
Hayatın anlamı sadece bu kadar.
Galatasaray için yaptığın bir çılgınlık bir şey var mı?
Galatasaray için yaptığım çılgınlık okulu bırakıp buraya gelmek. İstanbul Antep'ten.